Set otuz iki discursive sözcüğüyle ilk cümleye başlayalım. His writing was discursive, jumping from one idea to another without a clear focus. Cümlenin ilk yarısı hiçbir şey söylemez. Buraya bakarsak çıkarım yapamayız ama jumping from one idea, bir fikirden diğerine atlıyor. Without a clear focus. Net bir odak noktası da yok. Dolayısıyla discursive'ın negatif olduğunu bulduk. Ne manada kullanmış olabilir? Odağı olmayan bir yazı yazıyor. Bir essay okuyoruz. Neyi anlattığı belli değil. Dolayısıyla rambling, laf salatası arkadaşlar, amiyane tabirle. Prolix, gereksiz kelimeler kullanmış ama ne anlattığı hala anlaşılmıyor. Long-winded, gereksiz uzun. Bunun dışında başka ne gelebilir? Wandering. Wander zaten aylak aylak dolaşmak, konudan konuya atlamak anlamında wandering de kullanılabilir. Biliyorsunuz digress diye bir fiil vardır. Konuyu değiştirmek. Bunun böyle ive şeklinde sıfat haline gelebildiğini de görmüş olduk. Pedantic. The teacher's pedantic explanations of grammar rules made the lesson feel tedious and unengaging. Öncelikle öğretmenin gramerle ilgili yapmış olduğu açıklamalar tedious ve unengaging. Buradan kırmızı olduğu ortada. Bu açıklamalar pedantic sıfatıyla nitelendiği için bu kelime negatiftir. Nasıl bir anlama geliyor? Çok fazla detaylara takılan, aşırı titiz, gereksiz ayrıntıya girmek gibi. Nitpicky. Birazcık informal bir kullanım olabilir ama gündelik hayatta işimize yarayacaktır. Kılı kırk yaran nitpicky. Over scrupulous arkadaşlar. Her ayrıntıyı böyle sorguluyor. Bu niye böyle, bu niçin şöyle olmadı şeklinde. Finicky. Bu da buna benzer bir kelimedir. Çok negatif sözcükler, sıfatlar anlamsal olarak. Stringent. The company has stringent policies regarding employee conduct, ensuring that everyone follows the rules without exception. Şirketin kuralları çok katı. Stringent. Mavi kırmızı biraz daha bağlam gerektiriyor ama şimdilik kırmızı yapalım. Ne konuda bu employee conduct? Buradaki conduct davranış demek arkadaşlar. Herkesin istisnasız, bakın without exception o manada kullanılmıştır. Kurallara uymasını bekliyor. Policy'den kasıt rules. O zaman stringent rules diyorsa, policies diyorsa stringent strict olur, katı, rigorous olur. Başka bu anlama gelebilecek severe, tight olur. Bakın çok sert, e, sıkı kuralları var. Tight. O da olur. Without exception'ı bir kez daha şuraya not alalım mı? İstisnasız demek. Without exception. Mundane. The tasks at work felt mundane as he spent most of his day answering emails and attending meetings. Günün e, büyük bir kısmını e-mailleri yanıtlayarak ve toplantılara katılarak geçiyor. Bu görevleri yani taskları mundane buluyor.
Büyük bir ihtimalle çok eğlenceli bir iş hayatı yok. Mundane. Hep aynı şeyi yapıyor. Tekrarlayan. Sıradan işler. Ordinary gibi. Boring olsa o ben sıkıcı olduğunu düşündüm. Dull veya repetitive, çok tekrarlı. Hepsini yazabilirsiniz arkadaşlar. Routine kelimesini bile yazabilirsiniz. Bunun dışında üst düzey bir kelime prosaic yazalım. Yavan böyle. Çok özelliği olmayan. Düz. Ama negatif anlamda düz. Axiomatic. It's axiomatic that the sun rises in the east and sets in the west. A fact that everyone accepts without question. Güneşin doğu, doğudan e, doğması, batıdan batması aksiyomatik bir durumdur. Herkes bunu without question, sorgusuz kabul eder. Axiomatic. Zaten aksiyom Türkçe'de kullanılan bir durum. Yani kendinden self-evident, net bir şekilde kendisi ortada olan biten neyse o, obvious bir durum var. Indisputable bir durum var. Güneşin doğudan doğduğu indisputable bir durumdur. Yani bütün bunları biz take for granted ederiz. Taken for granted sıfatlaştırılmış. Öyle olduğu kabul edilir. Üzerine daha fazla söz söylemeye gerek yoktur.